Merhaba arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere genelde daha çok oyuncu bilgisayarlarında kullanımı daha çok tercih edilen ışıklı klavyenin ışık sisteminin nasıl kapatılacağı ve de ışık yanma şeklinin hangi modda çalıştırılmasının nasıl yapılacağını bilgilendirmesini yapacağım. İlk önce bu ışıkları kapatmak istersek klavyemizde bulunan FN yazılı tuşa basılı tutuyoruz ve de Del tuşuna basmamız yeterli. Işık sistemini kapattık. Herhangi bir tuşa bassak da bundan sonrasında ışık yanmaz. Tekrar açmak için yine aynı şekilde FN yazan tuşa basıp Del tuşuna basıyoruz. Aktif hale getiriyoruz. Peki bu moddan farklı bir modda kullanmak istersek ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde FN yazan tuşa basıyoruz. Yani fonksiyon tuşuna basıyoruz. Del tuşunun üstünde INS yazan bir tuş var. Buna bir kez basıp bırakıyoruz. Mod değişiyor. Bakın yukarıdan aşağı yanmaya başladı. Tekrar FN yazan tuşa basıp INS yazan tuşa bir kez daha basıyoruz. Bu sefer komple kayboldu. Ancak klavyemizde herhangi bir tuşa bastığımız zaman bütün ışıklar gördüğünüz şemada yanar. Tekrar değiştirmek için yine aynı şekilde INS tuşuna basıyoruz. Bu sefer de hangi tuşa basarsak sadece o tuşun ışığı yanar. Tekrar INS tuşuna bastığımız zaman bölgesel olarak görmüş olduğunuz gibi ekranda. Tekrar aynı şekilde bastığımız zaman yani istediğimiz modda, hangi modda çalışmak istersek, kullanmak istersek ona bu ışığı yanma sistemini gördüğünüz gibi gayet de güzel ışık, benim tercihim. Tekrar basıyoruz. Bakın sürekli farklı modlarda çalıştırabiliyoruz. Yani fonksiyon tuşuna basılı tutup INS tuşuna bir kez basmamız yeterli. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.